Ben kadına şiddetine maruz kaldım bayağı. Ölmemek için uzun yıllar uğraştım. Bir kere toprak yaratıcılığı arttırıyor. Yani bayılıyorum ona.
Hı hı.
Yani insan ateşi ne zaman buldu, o zaman zaten seramik oldu.
Hı hı. Merhaba sevgili izleyenler, Seferihisar'dayız. Aslında bir çamurun, bir seramiğin hikayesinin peşine düştüğümüzü zannediyorduk ki bir seramiğin, bir çamurun bir kadının hayatını nasıl şekillendirdiğine tanık olduk. Şimdi bu hikayeyi sizlerle paylaşıyoruz.
Seramik ya aslında şöyle başladı. Ben buraya 9 yıl önce geldim.
Hı hı.
Kendi iş yerim vardı. Gayet her şey yolundaydı.
Neredeydin?
Bornova'daydım.
İzmir merkez.
İzmir, evet hep İzmir'deydim zaten.
Hı hı.
Geldim buraya, her şeyi bırakarak geldim. Yeni tamamen değişik bir hayata başladım ve bunu çok istedim. Birkaç yıl bunun planını yaptım.
Hmm. Neden o kadar gitmek istedin?
Çünkü zor bir hayatım vardı orada. Yani her şey kolaydı, imkanlar kolaydı. 2 tane iş yerim oldu, eşimin de oldu ama ben kadına şiddetine maruz kaldım bayağı. Ölmemek için uzun yıllar uğraştım, o adamı çektim.
Hmm. Erkek şiddetine maruz kaldın.
Evet, evet, evet. Yani ben buraya, evet eşim tarafından.
Eşinin. Hı hı.
Buraya koruma tedbir kararıyla geldim.
Ya.
Berbat bir şekilde tabii.
Hmm.
Ama çok istedim buraya gelmek.
Hı hı.
Denize yakın bir yerde oturayım, sanatla uğraşayım falan. Bu hayallerimin hepsini aslında şimdi, bugün yapmışım.
Hı hı.
Çok güzel, harika bir şey benim için bu.
Hmm. Ne kadar güzel ya.
Evet.
Peki o geliş sürecin yani tabii ki çok zordur öyle bir şiddete maruz kalmak. Ama o hani koruma yani o mekanizmaları nasıl işlettin? Yani bir yandan hani
Son ana kadar hiçbir şey yapmadım yıllarca.
Hı hı.
Çünkü <clears throat> karşındaki senin gibi düşünen birisi değil.
Hı hı.
Tespit edilmiş bir hastalığı var.
Hı hı.
Ve ona sen hasta olmadığın için ona o gözle bakamıyorsun, onu anlayamıyorsun. O seni zaten anlamıyor ve anlamak istemiyor.
Hı hı.
Ama bir dönem sonra artık onun içindeyken Evet, korku oluyor çünkü ben hayatı çok seviyorum, yaşamayı çok seviyorum. Böyle bir insan yüzünden, bir erkek yüzünden ölmemek için çok uğraştım.
Hı hı.
Neyse ki bunu başardım ama benim için zordu bu. Sonra her şeyi bıraktım ve aldım çocuklarımı geldim. Kurtuldum yani çok şükür.
Hı hı. Hı hı.
Sonra işte burada sıfırdan bir hayata başladım. Sadece bir yorgan vardı elimde, eşya. Her şeyi orada bırakıp tekrardan buraya gelmek zordu.
Hı hı.
Ama benim için çok güzeldi. Çocuklar biraz sıkıntı çekti tabii. Bir gün şey yapmışlardı bana. Bir yere gittik. PlayStation var çocuğun. Tabii onların da vardı ama artık yok. Anne dedi, özlüyorum o günleri, hani benim PlayStation'ım yok falan diye. Sonra burada çalışmaya başladım ama tabii o 9 yıl çok zordu benim için ve o içindeki şey de gidiyor artık böyle.
Enerji, yaşam enerjisi.
Evet, evet, o da gidiyor.
Hı
Yani onu tekrar toplamam çok zor oldu benim için.
hı. Hı.
Ama uğraştım bunun için.
Peki buraya ya ilk neden Seferihisar'ı tercih ettin?
Ben buranın yolunu bile bilmiyordum. Hiç gelmemiştim.
Hı hı.
Ya Urla ya Seferihisar ama denize yakın bir yer olacak.
Hı hı.
Öyle yapacağım diye. Bir gün hatta ters yoldan gelmişim. Başka bir yerden gelmişim. Birkaç gün kaldım burada.
Hı.
Sığacık'ı gördüm. Sığacık'ı çok sevdim.
Hı.
Bence harika.
Küçük bir sahil kasabası gibi değil mi? Hı hı.
Harika bir yer. Evet, yani bazı şehirlerin ruhu var. Sığacık böyle bir yer. Çok seviyorum. Sıcağı çok seviyorum.
Hı.
Denizi çok seviyorum.
Hı.
Yaşamayı seviyorum. Dağ, orman, yürüyüşler, toprak, çamur hepsi. İstediğim hayat yani şu anda.
Hı hı. Sonra bir yorganın vardı. Nasıl gelişti ondan sonra?
Çalışmaya başladım. Çok seviyorum zaten. Çalışayım, bir şeyler yapayım ama bir fabrikaya girdim ama yapamadım.
Hı hı.
Bir iş yerine girdim. Satış, pazarlamada çok iyiyim aslında.
Hı hı.
Ama sonra o şeyi istemedim. Böyle insanlarla, istemediğim insanlarla diyaloğu istemedim.
Hı hı.
Ne istediğimi biliyorum çünkü.
Seramik var mıydı aklında?
Seramik yoktu.
Ne istediğimi biliyordum dedin.
Ama
Ne istiyordun?
insan istemiyordum. Böyle mecbur kalmak istemiyordum. Bir şey yapmaya mecbur kalmak uzun süre yaptığım için artık istemiyordum.
Hı hı.
Çalıştım birkaç yıl. Baktım olmadı. Sonra tarlaya gittim. Zeytin toplamaya, mandalina toplamaya kadınlarla şalvarımı giydim. O işi çok sevdim.
Hmm. Şey günlük işçilik yaptın.
Evet evet, işçi, evet onu yaptım.
Ha ne güzel. Hı hı.
Çok sevdim o işi.
Hı hı.
Yani hatta çevrem, herkes bana ya mesleğini yap, işte bir şeyler yap, yabancı dilin var, işte şurada iyisin bu falan.
Hı hı.
O değildi yani, birkaç hafta diye gitmiştim bir tarlaya, param yoktu çünkü.
Hı hı.
Bayıldım. Kadınlar doğal, herkes birbirine olduğu gibi söylüyor oraya, o normal iş hayatındaki hiçbir şey yok. Herkes olduğu gibiydi.
Bak ne kadar enteresan aslında insan istemiyordum dedin ama yine aslında insanlarla mutlu olmuşsun, kadınlarla. Demek ki Yapılandırılmış insan istemiyormuşsun aslında. Gerçek insanlara ihtiyacın varmış.
Evet evet. Evet evet. Yoksa insan seviyoruz yani insan sevmemek mümkün mü?
Hı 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 hı. Ve orada o kadınlar sana tekrar böyle bir şey, hani bazen öyle olur ya, değil mi?
Çok hikayeler vardı Beste. Yani inanılmaz biri kızını kaybetmiş, bayağı büyük kızı kadın cinayetine gitmiş kurban.
Hı hı. Hı hı.
Kadın böyle <clears throat> zeytin toplardı. Çok etkilenmiştim o kadından.
Hı hı.
Zeytin toplardı. Mola verdiğimizde giderdi böyle bir aşağıda bir yere gizlice bağıra bağıra ağlardı. Kimse duymuyordu. Sadece ben gitmiştim yanına. Sessiz sessiz kendi içinde yaşıyordu yani bir anne olarak kadın cinayetine kurban giden kızının yasını tutuyordu.
Hı hı. Hı hı.
Başka bir
Güç mü aldın biraz? Yani hem oradaki o mücadeleden, belki herkesin başka...
gerçekti hepsi. Hepsi gerçekti.
Evet.
Yani normal bundan önceki yaşadığım yerdeki o sahtekarlıklar yoktu.
Hı hı.
Oturdum telefonumdan belki 200-300 tane ismi sildim.
Hmm.
Öyle yeni bir başlangıç yaptım. Ama hep sanat istiyordum zaten. Bir şeyler yapmak istiyordum.
Hı hı.
Sonra bir gün Fethiye'ye gittim. Çok güzel taşlar vardı. Onları topladım. Bir tane masa buldum. Boya aldım. Oturdum taş boyama yaptım.
Kendi kendine.
Tabii tabii.
Hı.
Aynen. Sonra birkaç armut böyle sandalye koydum çocuklara workshop. Hadi bakalım siz kendi taşınızı boyayın diye. Orada ufak bir atölyede yaptık.
Hı hı.
Yani hep istediğim zaten oydu. Bir şeyler öğrenmek ve öğretmek.
Hı hı. O taş hani bildiğimiz doğadaki taşları toplayıp işte hani magneti yapılıyor, işte evlerde süs, öyle bir taş boyama dediğin şey.
Tabii tabii. Evet evet. Evet evet. Aynen öyle. İşte bir ahşap buluyorsun. Çok seviyorum ahşabı da.
Hı hı.
Ahşap buluyorsun. Orada palmiye ağaçları vardı Sığacık çarşıda. Gidiyordum onları söküyordum böyle. Çok güzel bir dokusu var şöyle kayık gibi. Boyadığım taşları onlara böyle aranjman gibi yapıyordum. Hoşuma gidiyordu.
Hı hı. Sonra seramik nasıl geldi?
Seramik, işte bu süreçte tabii sürekli çalışıyorum. O işlerde çok sanat çok böyle kazandırmıyor.
Bir yandan da böyle arayışın devam ediyor.
Herkes aynı şeyden yakınır.
Hı hı.
Fabrikaya girdim.
Çocuklar var.
Tabii tabii onlar da hepsi bende.
Hı hı.
Fabrikaya girdim. Bir gece arkadaşım, seramikçi bir arkadaşım, çok yoğun bir işi yetiştirmesi gerekiyor. Biz de beraber buluştuk. Gece vakti sabaha kadar o işi çıkarttık. Sonra bana dedi, Canan yap sen bu işi.
Hı hı.
Yani tamam dedim. Bir kız arkadaşımın atölyesi, yani evi aslında aynı böyle.
Hı hı. Hı hı.
Bize çamur verdi.
Bunu.
Evet, çıkart bakalım neler yapabiliyorsun dedi.
Tamam.
Ben bir başladım. İşte takılar, boncuklar artık yerler almadı sadece 1,5 günde. Deli gibi, hayır hayır hiç.
Çıkmadın oradan.
Yani deli gibi ürettim. Kız bir geldi, yerler her yer iş dolu. Deniyorum ama ince yapmışım, kalın yapmışım. İşte seramiğin bir bilgisi olması gerekiyor ama hiçbir şey bilmeden.
Hı hı.
Yani hayatımda ilk defa elime çamur aldım ve o gün ürettim. Zaten patladı orada her şey.
Ya.
Evet. Sonra ben
O şu andan ne kadar geride o an?
yaklaşık 5 yıl olmuştur. 4 ya da 5 yıl olmuştur.
Hı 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 hı.
Sonra ben bu işi öğrenmek istedim ve bir tarzım var. Daha doğal şeyler, daha böyle işte stoneware dediğim yüksek derece çamur ve onların artistik sırları. Yani doğada gördüğün her şeyi aslında şu anda taklidini yapıyoruz. Yani bir şey görüyorsun, küflü paslı bir demir görüyorsun, oksit görüyorsun orada. Aynısını yapmaya çalışıyorsun burada da.
Hı hı hı.
Üretmek güzel, bana iyi geliyor. Sonra bu işi öğrenmeye karar verdim. Çünkü seramik bilgi gerekiyor, deneyim gerekiyor. Çok beğendiğim, tarzını beğendiğim bir ustam vardı. Onunla tanıştım. Sağ olsun bana kapısını açtı. Hatta bana iş teklifinde bulundu.
Hı
Hadi gel birlikte çalışalım, benim de bir yardımcıya ihtiyacım var diye. Ben zannediyorum ki o gün bana hiç para vermeyecek.
hı hı.
Yani belki üzerine ben para teklif edebilirim. Çok iyi çünkü işinde. Ama sonra mesleğim oldu bu. Deli gibi ürettik orada. Çok güzel oldu. Atölye genişledi, başka yere taşındı. Harika bir süreçti benim için. Çünkü yaptığı işler her şey mükemmeldi.
Hı hı.
Sonra ben kendi atölyemi açmaya karar verdim.
Hı hı.
İşte bu Sığacık'ta gece pazarında sahile yakın bir yerde atölyemi açtım, fırınımı aldım. Bunlar tabii zor süreçlerdi ama başardım.
Hı hı. Maliyetli de, değil mi?
Evet, maliyetli zaten seramik öyle.
Peki şimdi buraya kadar sen anlatırken aklımda benim de bazı böyle merak ettiğim detaylar oluyor. Mesela sen o ustanın yanına gittin.
Hı hı.
Sana ücretsiz olarak mı bilgilerini aktardı?
Üzerine bana ücret verdi. Yani o çok şaşırdım onu yaptığı için.
Hı hı.
Çünkü onun da benim gibi birine ihtiyacı vardı. Üretimlerini hızlandırması gereken. Benim için çok kıymetliydi.
Hı hı.
Ondan çok güzel şeyler öğrendim işte mesleki anlamda.
Hı
Sonra yollarımız ayrıldı. O artık şehir dışında, başka hayatta.
hı.
Sonra kendi atölyemi açmaya karar verdim. Çok istiyordum ve öğretmek istiyordum ben de öğrendiklerimi.
Hı hı.
Ondan sonra bir atölye açtım.
Hı.
Çok güzeldi her şey.
Onları peki nasıl finanse ettin?
Hep çalışıyorum, sürekli çalışıyorum. Zeytin toplamaya, mandalin toplamaya.
Hı hı. Ya neden bunu sordum? Çünkü yani bir şiddetin içinden çıkarak buraya geliyorsun.
Maddi olarak iyi durumdayken geldim.
Hı hı. Kötü de olabilir durumun, önemli değil.
Tabii ki de.
Yani hiç bu sırada bir sosyal yardım ya da ben işte böyle böyle bir şey yapıyorum ya da yapmak istiyorum, çocuklarım var, bir kadınım.
Tabii tabii yapmaz mıyım? Çok başvurularda bulundum. Buranın belediye başkanı, eski belediye başkanına gitmiştim. Hatta kendimi güzel ifade edemem diye oturup uzun bir mektup yazmıştım.
Hı hı.
Ama yüz yüze verdim o mektubu. Dedim ki ben yardım istemiyorum.
Hı hı.
Ama ben ya çocuk atölyesinde ya başka bir yerde bana ne gıda yardımı verin ne para yardımı verin. Ben sadece bir iş istiyorum ama sanat yapacağım. Çocuklara <clears throat> bunu öğreteceğim. Teşekkür ederim ama biz bunu yapamayız dediler. Bana yani kapılarını açmadılar. Sonra tekrar kendim devam ettim. Mısır patlatıp sattım. İşte Yani bir sürü işler yaptım.
Hı hı.
Ama sürekli çalıştım. Yani çalışmak, evet.
Anladım. Yani tamamen kendi çabanla, kendi tırnaklarınla aslında hiçbir destek mekanizması olmadan belki dayanışmayla biraz.
Tabii tabii. Yok yok, hayır hayır hiç. Evet. Anneciğim babacığım sağ olsunlar. Onlar böyle çok destek oluyorlar bana sürekli.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle manevi anlamda.
Hı hı.
Yani üç lokmaları varsa birini veriyorlar falan. Yani o konuda çok şanslıyım. Anne baba konusunda babam da öyledir sağ olsun.
Ne güzel. Peki fırınını aldın, işte bir yandan tarlada çalıştın, işte anlattın, ürettin.
O fırın için evet, yani bir atölyeye gittim.
Hı hı.
Tabii bir ücret karşılığında ama ben dedim ki benim fırınım yok, ben bu fırını alacağım.
Hı hı.
Tamam dedi.
Hı hı.
Ondan sonra gece gündüz çalıştım orada. Belki 15-20 gün ama sürekli gece 2'lere 3'lere kadar bu benim için zevkti aynı zamanda. Sürekli öğreniyorsun. Her gün. Bugün uyandın, sabah kalktın, bu seramiği aldın. Sana sürekli seramik bir şey öğretiyor. Mesleki anlamda da hayat anlamında da her şekilde.
Hı hı.
Ben orada yoğun bir çalışmadan çıkıp fırınımı getirdim.
Hı hı.
Malzemelerimi aldım, her şekilde bir atölye kurdum.
Hı hı.
Oranın başına kötü bir şey geldi. Bir kaza oldu ve benimle birlikte 2-3 arkadaşımın da iş yeri yandı.
Hı hı.
Yani 4-5 yılın bütün birikimi orada bir sabah kül oldu.
Kül oldu. Ama sen pes etmedin.
Anka kuşu gibi. <laughs> Pes etmek tabii bize yakışmaz.
<laughs> Ne güzel söyledin. Anka kuşu gibi küllerinden doğdun tekrar ve şu an evinin salonundayız.
Evet, yani tahta kaşıkla oradan bulduğum bir bardak, bir çömlek, her şey.
Hı hı.
Yani bu benim boya fırçam yukarıdaydı.
Hı hı.
Her şeyi böyle taşlar buldum. İşte bunlarla sıfırdan tekrardan başladım.
Hı hı.
Sonra siparişlerim artmaya başladı. Sağ olsun böyle çalıştığım firmalar var. Onlar işte Canan'ım bize şunu yap, bize bunu yap. Bir kadın arkadaşım bu süreçte çok destek oldu bana.
Hı hı. Kadın dayanışması.
Evet, evet.
Peki şimdi biraz da seramiği böyle anlamak istiyorum da senin elindeki çamur çok iyi. Benimki niye böyle oldu? Çatlak çatlak oldu.
Sen sürekli mıncıklıyorsun.
<laughs>
Ya çamur suyla ıslanır.
Hı hı.
Ne kadar aslında çamuru ne kadar ellersen, özellikle bu elimizdeki çamur o kadar güzel şekil alır ama arada bir ıslatmak gerekiyor.
Hı hı. Şimdi biz buna çamur diyoruz ama aslında bu toprak ve su değil mi? Yani.
Evet evet, toprak bu kadar. Yani git bir şeyle, çapayla toprağı kaz, onu sulandır.
Hı hı.
Çocukken oynardık, hatırla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte onu sulandır, balçık haline getir bu.
Peki toprakla ilişkin nasıl?
Bir kere toprak yaratıcılığı arttırıyor. Yani bayılıyorum ona.
Hı hı. Peki bitkiler?
Oo, bitkiler. Benim babam Manisalı, yörük bir adam.
Hı hı.
Annem de Elazığ Tunceli, o da Kürt bir kadın.
Hı hı.
Onlar Manisa'da buluşmuşlar. Egelilerde ot kültürü aşırı yaygın. Yani tabii doğuda da öyle. Egeliler biraz daha bunun fazlasını yaşıyorlar. Her şeyi yiyorlar. Babam öyleydi. Bak kızım bu böyle. Bak şu ısırgan, bu dalagan, bu bilmem ne.
Hep benim ilgimi çekerdi.
Hı hı.
Öğrenmek, bitkiler ve hayatımın geri kalan kısmında işte kendi yaptığım çamurla daha sade bir hayat hayal ediyorum ve marketten bir şey almak yerine topraktan aldığım otu kavurayım.
Hı hı. Hı hı.
Kendi zeytinlerimi toplayayım, onun yağını çıkartayım. Kendi yaptığım kapta çayımı içeyim, kahvemi içeyim, yemeğimi yiyeyim. Düzenin içinden, yani düzenden çıkmaya çalışıyorum. Yaptığım şey aslında bu.
Hı hı. Hı hı.
Bunu sanatla yapıyorum ben.
Aslında çok da kadim şeyler. Yani aslında hep böyleydi ama dediğin gibi biz o düzenin içerisinde, o şehrin hengamesi içerisinde unuttuğumuz şeyler. Çok da güzel bir şey söyledin. İşte baban Egeli, annen Kürt bir kadın, baban Türk muhtemelen.
Hı hı, Türk.
Ve çok farklı öğretiler, çok farklı bir coğrafya ve sen de onların ikisinin buluşumusun.
Hı hı.
Hiç Elazığ'a gittin mi? Hani oradaki otlarla bir şeyin yok.
Yok, hayır.
Peki annenin öğretileri var mı?
Hı hı, yok. Annem Ege'de büyümüş. Yani 8 yaşında gelmiş Ege'ye, Manisa'ya.
Hı hı. Hı hı.
Orada büyümüş. Sanırım annemi biraz daha <laughs> bu taraf asimile etmiş. Yani daha çok yörük gibi büyüdü, yetişti.
Hı hı. Hı hı.
Bizi de öyle yetiştirdi. Annem öyle.
Yani onun da böyle otlarla ilişkisi falan iyi midir? Hani baban kadar yoksa asıl baban mı?
Yok değildir, babamdır. Babam böyle gider ot toplamaya, mantar toplamaya, doldurur getirir. Annem ah yapar.
Hı hı.
<laughs> Onları doğrar eder işte bazlamalar, börekler yapar. Annem olayın o kısmında.
Hmm. Ha, o şey anladım.
<laughs>
Toplayıcı baba, pişirici anne. Tamam.
Evet.
Şimdi sen konuşmamızın başında dedin ki benim bir tarzım var dedin.
Hı hı.
Nedir senin tarzın?
Benim tarzım sadelik.
Hı hı.
Yani seramik ne kadar sade bir ürün o kadar bence şık oluyor. Yani o sadeliğe bayılıyorum. Parlak olmasın, allı pullu, simli, rengarenk değil. Tamamen bunun rengi, toprağın rengi. Mümkünse onu o şekilde bırakalım. Ne kadar az bir şey müdahale edersek, çünkü insanın müdahale etmemiş hali çok güzel.
Hı hı.
Biz tabii dayanamayıp müdahale ediyoruz her şeye.
Hı hı. Ama sen mümkün olduğunca sanki müdahale edilmemiş gibi çalışmayı seviyorsun.
Evet. Ha, evet, daha böyle soft, daha böyle doğal, tamamen o eline aldığın obje toprak olacak, toprak gibi gözükecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sen bunu peki bu şeyde mi keşfettin yoksa hep mi hayatında sadelik severdin?
Hep böyleydi.
Hı hı.
Evet, hep böyleydi zaten. İşte o bana öğreten ustamı da gördüm ürünlerini. Oh dedim, evet ben bunları yapmak istiyorum. Bana bunu öğret.
Hı hı.
Aynıydı yani istediğim şey.
Peki hiç böyle yapıp da işte internetten satışların var. Satmaya kıyamadığın, bana kalsın dediklerin oluyor mu?
Yok olmuyor.
Paylaşmayı seviyorsun.
Aşırı.
Hı hı. Peki bitkilerle olan ilişkin sanatına yansıyor mu?
Evet, yani ben seramikte tütsülükler yapıyorum. Örneğini göstereceğim sana.
Hı hı.
Mesela bahsettiğim şey aslında buydu.
Hı hı.
Bu bir başak, bu kil, bu şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Üzerine koyuyorsun, onun kalıbını buna geçiriyorsun. Sonra o başağın o kadar güzel renklerini sen oluşturmaya çalışıyorsun bu şekilde.
Hı hı.
Ve bunları, bu bir tütsülük ve gidiyorum Sığacık dağlarından.
Hı hı.
Adaçayları, altın otları, onları hep ben topladım.
Hı hı.
Onları topluyorum, onlardan bir tütsü demeti hazırlıyorum. O şekilde.
Bir tane burada bizim için yapar mısın ham olarak? Yani nasıl bu motifi veriyorsun? Var mı elinde ya da başka bir şeyle, adaçayıyla da olabilir.
Evet, her şeyle olur. Yani çıkalım bahçeye, oradan toplayalım yaprak, yapalım.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Tamam. Anlaştık. Bahçenden kopardık geldik.
Hı hı.
Benim çatlak çamurumu kenara attık. Senin daha güzel çamurunla.
O beze ihtiyacım var.
Hı hı. Tamam, ben vereyim sana.
Sana zahmet olur mu?
Tekrar alalım, gel. Şimdi çamurunu açıyorsun.
Hı hı. Önce yoğuruyorsun. İçinde hava kalmaması gerekiyor. Ne kadar basit olduğunu anlayacaksın.
Ama onu düşünmek önemli. Şu an yapılışı basit olabilir de yaratıcılık başka bir şey ya.
Evet. Ya çok beğendiğim bir, herkesin beğendiği bizim için duayen. Sanırım ismi Alev Ebüzziya. Bir hanımefendi var, seramikçi.
Hı hı.
Şey demişti, mükemmelliğin peşinde koşmak budalalık.
Hı hı.
Yani hiç mükemmel olmak zorunda değilsin. Ben aynı zamanda seramik dersi veriyorum.
Hı hı. Hı.
Seferihisar'da bir okulda. Evet, orada öğrencilerim var.
Hı.
Yaptığımız şey bu işte.
Şimdi bahçendeki yaprağı aldın.
Şöyle.
Ben de şunu alayım. Bu da benim dokunuşum olsun.
Hı. Ya evet.
Ay çok güzel. Ne kadar güzel verdi motifini.
Çok güzel. Bir de buna işte sır yapıyorsun şuraları. Yani sana kalmış. Ne yapmak istersen bunu belki bir sushi tabağı yapabilirsin. Ya da ne istersen. Tütsülük yapabilirsin. İşte bu. Bunu ne kadar az müdahale edersen, mesela işte kenarları çatlıyor, şurası çatladı. İşte bu bugün hatırası benim için düzeltilmesi gereken bir şey değil. Bahsettiğim şey oydu yani. Böyle güzel, sade güzel.
Ve renkleri de bence şu anda harika.
Hı hı.
Bu
Boyamıyorsun değil mi üstüne ekstra?
sırlarımız var.
Hı hı.
Yani seramiğin zaten.
Sır dediğini de biraz anlatır mısın?
Evet.
Sırlarımız var. Yani yapım sırrından mı <laughs> bahsediyorsun?
<laughs> Aslında evet, yani benim için seramiğin en güzel, birçok seramikçi için de aynı şekilde en çok beğendiğimiz, en bize ne?
Hı hı.
Doğru kelime nedir? Sır yani adı üstünde.
Hı hı.
Aslında bir cam tabaka, cam bir boya.
Hı hı.
Onu sürüyorsun. Daha sonra harika efektler oluyor.
Hı.
Aslında yapmaya çalıştım böyle bir şeydi.
Dur gitme. Şimdi bu ham hali.
Hı hı.
Bu sırlanmış.
Bu sırlanmış fırından.
Bu rengi sırra göre mi alıyor?
Aslında kendi rengi var. Her çamurun kendine ait bir rengi var mesela.
Hı hı.
Bu da koyu bir çamur.
Hı hı.
Bu daha çok beyaz olacak. Bu biraz daha sarı bir çamur. Ve üzerindeki şu efektler sırla, yani boyayarak yüksek derece fırına atıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Orada pişiyor ve ürün olarak sana geliyor.
Hı hı. Çamuru sen kendin mi yapıyorsun? Hazır mı temin ediyorsun?
Yok, yani onu yapmak mümkün değil. Tabii biz hazır alıyoruz ama eskiler işte Avanos taraflarında ya da işte kadim uygarlıklarda hepsi kendileri yapıyorlarmış çamuru.
Hı hı.
Şu an günümüzde öyle bir şey yok. Onu biz hazır olarak alıyoruz.
Hı hı.
Ya yurt dışından geliyor çok kaliteli çamurlar ya da Türkiye'de kendi yerel çamurlarımız var.
Hı hı.
Mesela Menemen'in bir çamuru var. Kırmızı bir topraktır.
Hı.
Herkes yani çok sever. O evde yaptığımız yoğurt kaseleri kırmızı, işte o Menemen çamuru.
Hı hı. Hı.
Öyle değişik yörelerin çamurları var aslında.
Peki bu seramiğe merak saldığında hiç tarihini merak ettin mi? Hani ilk ne zaman böyle çamurla bir şeyler yapmışlar?
Evet ama yani en eski ateşi bulunduğunda. Çünkü pişen bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu çamur ama
Ne kadar eski mesela onu biliyor musun? Yani ne bileyim bin yıllar vardır.
insan ateşi ne zaman buldu? O zaman zaten seramik oldu.
Hı hı.
O kadar bin Evet.
Hmm. Ne kadar güzel söyledin. İnsan ateşi ne zaman buldu? O zaman seramik oldu.
Yani bildiğimiz en eski bulunan insana dair şey sanırım neredeydi o?
Göbekli Tepe mi?
Evet.
Hı hı.
Ya orada da çıkıyor.
Hı hı.
İnsan olan her yerde kapkacak, toprak ürünler çıkıyor.
Hı hı. Aslında gelenekselden ya da çok eski uygarlıklardan, kadim kültürlerden bugüne bir şeyi de taşıyorsun. Onu da hissediyor musun böyle uğraşırken o şeyi?
Kesinlikle. Hı.
Ya mesela burada bir seramik yoğururken neler düşünürsün?
Aslında seramik belki 20 bin yıl önce bir kadın bu çamura dokundu, o bir şeyler yaptı.
Hı hı.
Şimdi artık ben onun farkındayım. Yani ne yaptığımın farkındayım ve çok hoşuma gidiyor bunu yapmak. Yaratmak, üretmek. Zaten kadın olarak da bu bizim genlerimizde var, yani fıtratımızda var. Ve bunu en güzel halinden bir tanesi de seramik.
Hı hı. Hayallerin?
Hmm. <laughs> Hayallerimin bence çoğuna ulaştım neredeyse.
Hı hı.
Yani kendimi artık 42 yaşında Canan olarak takdir ve tebrik ediyorum.
Hı hı.
Bütün hayallerime ulaştım. O zor günlerden sonra ilk dövme yaptırmıştım. Oraya bir free yazdırmıştım kalbimin üzerine.
Hı hı.
Özgür ol.
Hı hı.
Yani işte özgürlüğüme kavuştum. Bu benim için çok kıymetli. Sanatla uğraşıyorum. Benim için çok kıymetli.
Hı hı. Peki kendi yolculuğundan yola çıkarak böyle başka kadınlara dokunuyor musun ya da öyle şeyler var mı?
Kesinlikle kadınlara bayılıyorum.
Hı hı.
Üreten, güçlü, akıllı, kendinden emin, özgüvenli.
Hı hı.
Bayılıyorum öyle kadınlara. Nerede de onlarla karşılaşsam böyle tacını düzeltirim.
Hı hı. Hmm.
<laughs> Öyleyiz.
Peki öğretir misin? Yani var mı? Zaten bir yerlerde kurs veriyorum dedin ama senin gibi mesela yolu sana düşse bir kadının.
Çok seviyorum. Evet. Düşüyor, evet.
Hı hı.
Karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Bir öğrencim var. Birkaç aydır birlikte ders yapıyoruz onunla. İlk geldi derse işte seramik kursu ve öğrenmeye gelmiş. Ona ilk sorduğum şey, aslında çoğuna da sorduğum şey, sen bunu yani niçin yapıyorsun?
Hı hı.
Şu anda vakit öldürmek için mi ya da bir meslek olarak düşünür müsün? Dediğimde böyle bakıyorum, izliyorum ve kadın artık onu meslek olarak düşünüyor.
Hı hı.
Yani bu öyle zaman harcanacak, işte hadi gel biraz bir şeyler üretelim, yapalım, vaktimiz geçsin değil. Yani çok kıymetli bir sanat.
Hı hı.
Ve kadına diyorum ki bunu meslek olarak düşün. Yani direkt söylediğim şey o. Onlar da ah hocam böyle düşünmemiştik ama artık yani bakış açımızı değiştirdin diye.
Hı hı. Hı hı.
Öyle devam ediyor.
Hikayeni bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel şeyler gördük, öğrendik, hissettik. Çok özel gerçekten. Belki ilk defa seramikle kendimi bu kadar yakın hissettim.
Ne güzel, ne mutlu. Ben çok kendimi anlatmayı sevmiyorum. Çok konuşkanım aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ama insanın kendini yaptığı işi anlatmak, o doğru kelimeleri bulmak benim için zordu. Ama seninle tanışmak ve arkadaşlarla müthişti.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.